Başkanıdır. Türkiye'nin yetiştirdiği önemli evlatlardan biridir ve tekstil dünyasının duayenidir. Sana çok ihtiyacımız var Yalçın Ayaydın. Hoş geldin. Sayın Mete Vardar. Mete, bayağı tribün varmış sende ya. He? Mete tabii çok içimizden birisi. Ailesi, kendisi, kardeşi, babası, hayatı Beşiktaş. Mete Türkiye'nin en önemli turizmcilerinden biridir. İstanbul Üniversitesi Turizm Bölümünden mezun olmuş olup aynı zamanda Jolly Tur'un yönetim kurulu başkanıdır. Mete, hoş geldin kardeşim. Evet. Şimdi bir arkadaşımı çağıracağım. Bu arkadaş, ben böyle fanatiğini görmedim açıkçası. Yani bankacı olup bu kadar fanatiğini ilk defa rastladım. Yani, yani Kaan Şakul. Kaan Şakul emekliliğini Beşiktaş köy içinde yaşamak için Beşiktaş köy içinde ev aldı. Kaan Şakul Yapı Kredi Bankası İcra Kurulu üyesi, Genel Müdür Yardımcısı ve müthiş bir Beşiktaşlı. Kaan, hoş geldin. Bitmedi, bitmedi. Bakın, Kaan aynı zamanda aynı zamanda Harvard Üniversitesi, Bilgi, Bilgi Üniversitesi, İstanbul Üniversitesi İngilizce İktisat, Deniz Lisesi, denizci kendisi. Kaan inanılmaz bir eğitime sahip ve mükemmel bir insan, camiasında çok sevilen bir insan ama şimdi Beşiktaşlı on dört on beş yaşındaki resimleri piyasaya sürüldü. Oradaki çılgınlığını görürsünüz. Kaan, hoş geldin. Avukat Sayın Altın Mimir.
Hoş geldiniz. Nerede yeriniz? Öbür tarafta. Evet. Sayın Altın Mimir, İstanbul Üniversitesi Hukuk, Hukuk Fakültesinden mezun. Özel hukuk alanında şirketler hukuku, aile hukuku, gayrimenkul ve kira hukuku, iş hukuku konularında Türkiye'nin en kıymetli avukatlarından birisidir. Kendisi aynı zamanda Kagider ve Bizim Çocuklarımız derneklerinde faaliyet göstermektedir. Çok koyu bir Beşiktaşlıdır. Hoş geldiniz Altın Mimir. Şimdi dün dediler ki, bizim yönetim kurulundan bir arkadaşımız dedi ki, ben dedi yedi yaşındayken onun formasını aldım. Şimdi dedi onunla aynı yönetim kurulundayım. Dün gece ağladım dedi. Öyle bir insan ki o, dün gece Türkiye'yi ağlattı Samet Kaptan'la. Bizim gol kralımız Feyyaz Uçar.
Abi dedi, Feyyaz ne yapıyorum ben dedi.
Romantik yapıyorlar.
Pozisyonu şut ve top ağlarda. Mükemmel bir vuruş Feyyaz'dan.
Ali, Feyyaz ve yakından yaptığı vuruşla
Nihayet bir araya geldik. Çok mutluyuz. Başarılarımız devam edecek.
Feyyaz topu kapıyor. Kaleci çıktı kalesinden yerden bir şutla top ağlarda.
Metin ortalıyor yakın direğe doğru ve gol Feyyaz'dan. Karşılaşmanın otuzuncu dakikasında Feyyaz durumu bir bir yapıyor.
Yine Feyyaz, yine Feyyaz.
Feyyaz. Feyyaz, Feyyaz ve gol. Feyyaz golü adeta atıyorum ben biraz sonra dedi.
Metin ortasını yapıyor, Feyyaz tamamlıyor. Karşılaşmanın onuncu golü, bu bir rekor.
Vallahi inanamıyoruz nasıl oldu on gol. Sanıyorum biraz da tarihe geçtik. Çok mutluyuz.
Feyyaz vuruyor ve gol. Beşiktaş futbolcular formasını çıkaran Feyyaz büyük sevinç içinde.
Ama hepsini yeneceğiz kardeşim. Hakemleri de yeneceğiz. Rakipleri de yeneceğiz.
Çok teşekkür ederiz. Hak ettiği bir onurdur bu. Dün aslında yapmış olduğumuz basın toplantısı Türkiye'de bir tarihtir. Beşiktaş özüne dönecek. Beşiktaş'ı Beşiktaşlar yönetecek. Sayın Profesör Doktor Işıl Zeybek. Sayın Zeybek, Saint Benoît Fransız Lisesi'nden mezun. Daha sonra İstanbul Üniversitesi Edebiyat Fakültesi Yabancı Diller Eğitim Bölümü Fransız Dili ve Eğitimi Anabilim Dalı'nda lisans eğitimi aldı. İstanbul Üniversitesi Sosyal Bilimler Enstitüsü Tanıtım ve Halkla İlişkiler Anabilim Dalı'nda yüksek lisans gördü. Halen İstanbul Kültür Üniversitesi Sanat ve Tasarım Fakültesi Sanat Yönetimi Bölümünde Profesör Doktor unvanıyla görev yapıyor. Büyük bir kartaldır o. Hoş geldiniz hocam. Benim büyük yol arkadaşım, benim kardeşim, bu yolda beni hiç yalnız bırakmayan bir insan. Ve bu insan benim Süleyman Seba döneminde ikinci başkanlık yaptığımda yanımdaydı. Ekrem Keçoğlu. Sayın Ekrem Keçoğlu, İstanbul Teknik Üniversitesi İnşaat Fakültesi İnşaat Mühendisliği Bölümü mezunu. Keçoğlu Makine Sanayi A Ş Yönetim Kurulu üyeliğini üstlenmektedir. Beşiktaş Divan Kurulu üyesidir ve aramızdaki en eski üyedir. Birinci sandıkta. Hoş geldin Ekrem. Yine hayatını sadece Beşiktaş için yaşayan, hayatı Beşiktaş olan büyük bir arkadaşımı daha davet ediyorum. Kadir Kılıç. Hoş geldin. Kadir Kılıç, Hacettepe Üniversitesi Fransız Dili Edebiyatı bölümünde bitirdi. Daha sonra Paris Sorbonne Üniversitesi Fransız Edebiyatı Uygar ve Uygarlığı üzerine eğitim aldı. Kendisi halen deri ve kürk sanayinde faaliyet gösteriyor. Beşiktaş Divan Kurulu üyesi olan Kadir Kılıç, Fransızca, İngilizce ve Rusça bilmektedir. Kadir, hoş geldin. Diğer üyelerimizin lisanlarını söylemedim ama sen çok fazla lisan üzerine eğitim aldığın için herhalde C V'de öyle göründü. O yüzden e, bunu söyledim. Diğer arkadaşlarım kusura bakmasın. Şimdi bir arkadaşım var benim, yine Ekrem gibi iki bin iki yılındaki ilk stat projesini çizen arkadaşım. Son altı ayda gecesini gündüzünü tamamen bu projelere kattı. İzinli ama böyle izni olan, imarı olan, elimizde bölgesi olan projeler yaptı. Öyle bir yerden projeleri alıp e, ekranda göstermedi. Bu çok büyük emek verdi. Çağlayan Tugal. Çağlayan'ın hayatı Beşiktaş'tır. Çocukları Beşiktaşlıdır. Kendisi Beşiktaşlıdır. Aile Beşiktaşlıdır. Büyük Beşiktaş sevdalısıdır. Çağlayan Mimar Sinan Güzel Sanatlar Üniversitesi Mimarlık ve İç Mimarlık bölümünü bitirdi. Misak-ı Milli Kulesi Atatürk Müzesi'nin restorasyonunu yaptı. Topkapı Sarayı Müzesi Hazine Bölümünün restorasyonunu yaptı. Ve birçok televizyon kanalı binasını ve İstanbul'un ünlü binalarını yaptı. Çağlayan büyük bir Beşiktaşlıdır. Hoş geldin Çağlayan. Şimdi size en genç üyemizi tanıtacağım. Bu genç üye yaşın yedi yaşındayken Feyyaz Uçar'ın formasını alıp onunla gece yatağına girip ve bugün karşısında Feyyaz Uçar'ı görünce dün geceden beri büyük duygusal olaylar yaşayan büyük Beşiktaşlı kardeşim Burak Aslan, hoş geldin. Değerli Beşiktaşlılar, yönetim kurulumuz huzurlarınızda. Ancak ben bugün bir şey daha rica ettim büyük bir kaptandan. Kaptan dedim, gel sensiz olmaz dedim. Kaptan buyur, Samet Aybaba.
İnönü Stadı tıklım tıklım dolu ve çetin bir mücadeleye hazır. Beşiktaş'ta kalede Rasim, geri dörtlüde Süleyman Mehmet Ekşi, Ulvi Samet, orta üçlüde Rıza Fikret Serdar.
Beşiktaşlı Samet.
Feyyaz, Feyyaz, Samet kafayı vuruyor.
İskender vuruyor, Samet topu uzaklaştırıyor. Boşta kalıyor top, şut ve top ağlarda gol Samet'ten geliyor.
Kaptan Samet kupayı alıyor.
Feyyaz. Samet ve gol! Mükemmel bir gol! Gol Samet sayın seyirciler. Ve kupa Beşiktaş'ın.
Beşiktaş'ın kaptanı, emektar futbolcusu Samet Aybaba bugün yapılan jübile maçıyla futbola veda etti.
Topu karşı karşıya, plase dışarı gidiyor.
Şimdi yeni bir maraton başlıyor bizim için.
Ee, şunu unutmasınlar insanlar. Biz bu takım için varız. Biz gecemiz, gündüzümüz, her şeyimiz, hayatımız Beşiktaş.
İstanbul İnönü Stadı.
Deplasmanda, dünyanın diğer ucunda hiçbir zaman yalnız bırakmadım Beşiktaş'ı. Beşiktaş'ın yine sana ihtiyacı var. Şimdi söz sende.
Biz bir geleceğiz Beşiktaş'ta.
İyi günde, kötü günde, yağmurda, çamurda, en uzak deplasmanda, dünyanın diğer ucunda hiçbir zaman yalnız bırakmadım Beşiktaş'ı. Beşiktaş'ın yine sana ihtiyacı var. Şimdi söz sende. Bu yol Beşiktaşlıların yolu, çınarların yurdu, atanın huzuru. Bu yol siyahla beyazın meşhur ağaçlı yolu. Ben bugün bu yolda seni gördüm beyim. Yürüdüm açtığın yolda gururla. Seni gördüm baba. Çubukluğun sırtında, milyonlar arkanda. Sizi gördüm kaptanlar. Yine aynı yolda, aynı hedefe, kol kola. Seni gördüm atom karınca. Koşturmaktan yapışmış forman sırtına. Ve seni gördüm Süleyman abi. Yine evlatların yanında. Bugün emaneti almak için yuvamıza dönüyoruz. Hadi sen de bizimle yürü. Beşiktaşlıların yolunda. İyi günde, kötü günde, yağmurda, çamurda, en uzak deplasmanda, dünyanın diğer ucunda hiçbir zaman yalnız bırakmadım Beşiktaş'ı. Beşiktaş'ın yine sana ihtiyacı var. Şimdi söz sende.